Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere arama motorunda ileri düzeyde, yani web sitelerini pasif keşif yaparak nasıl arama yapabileceğinizi gösteririm. Öncelikle siteye giriyoruz. Ben burada birkaç okul arattım dolaşmak için. Siz de bunlara bakabilirsiniz. Türkiye içerisindeki ChatGPT'den sordum, bana bunları verdi. Arkadaşlar öncelikle buraya giriyorsunuz. Bir ad yazmanız lazım. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar gibi. Mesela örnek olarak site adı verelim buna. Mesela instagram.com diyelim. In URL admin. İçinde admin geçen bütün kayıtları verecektir. Tabi gördüğünüz gibi bize böyle şeyler verdi. Bunu şimdi şey örneğiyle yapalım. Site starbucks.com in URL tekrar ikinci üstte admin. Gördüğünüz gibi çıkardı. Mesela bir tanesine tıklayalım. Mesela burada çalışanların girebileceği bir yer var. Gördüğünüz gibi. Biz şu anda arkadaşlar pasif keşif yapıyoruz. Yani hiçbir şey yapmıyoruz. Yani şu anda tek yaptığımız şey incelemek. İnceliyoruz şu anda sadece. Mesela Home Starbucks'a tıklayalım. Gördüğünüz gibi böyle organizeler, departmanlar, rolleri, lokasyonları.
Tamam. Mesela şimdi başka bir şey üzerinde yapalım. Mesela biz Starbucks üzerine arattığımız için sadece Starbucks kahveleri çıkıyor. Mesela eğer ki biz bunu kaldırırsak, şunu yazarız, kaldıralım. Kahve yazalım. Gördüğünüz gibi burada önümüze bir sürü kahve çıkacaktır. Kahve dünyası, Turkish Coffee. Ama herkes site, yani araştırmak istediğiniz site ne olsun? Mesela Facebook olsun. Facebook.com olsun. Facebook.com'a yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi sitiliyorum şu inurl admin. Gördüğünüz gibi burada da böyle şeyler çıkıyor. Tabi bu daha çok sizin ne aratmak istediğinize bağlı. Böyle böyle şeyler çıkıyor. Siz bunları aratabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Hoşça kalın arkadaşlar.